Dünya alarmda. Yeni tip koronavirüs hızla yayılıyor. Covid on dokuzun dünya genelinde bulaştığı kişi sayısı yüz on dört bini geçti. Virüsün görüldüğü ilk ülke Çin'de vaka sayılarında azalma yaşanması umut veriyor. Wuhan'ı ziyaret eden Xi Jinping de salgının yayılma ve genişleme eğilimi temel anlamda frenlendi dedi. İran'da ise durum halen endişe veren seviyede. Ülkede yirmi dört saat içinde elli dört kişi daha hayatını kaybetti. Bu İran'da bir günde verilen en fazla kayıp olarak kayıtlara geçti. Salgın son olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de görüldü. Almanya'dan gelen altmış beş yaşındaki bir kadın turiste Covid on dokuz tespit edildi. Bunun üzerine on beş Mart'a kadar tüm okulların tatil edilmesi kararı verildi. Avrupa'da da ölüm ve vaka sayıları hızla artıyor. İspanya'da salgından en çok etkilenen Madrid başta olmak üzere pek çok kentte eğitime iki hafta ara verildi. Danimarka, Belçika, Malta ve Romanya İtalya uçuşları durdurma kararı aldı. Avusturya'da yeni önlemleri devreye soktu. Kapalı alanlarda yüz ve üzeri katılımcıyla yapılacak toplantılar iptal edildi. Açık alanlarda ise beş yüz ve üzeri kişinin katılacağı organizasyonlara izin verilmeyeceği duyuruldu. Avrupa'nın tamamına yayılan yeni tip koronavirüs vakaları Balkan ülkelerinde de artıyor. Lübnan ve Fas'ta ise koronavirüs kaynaklı ilk ölümler yaşandı. Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt ve Bahreyn'de de vakalarda artış yaşandı. Çinli doktorlardansa dikkat çeken bir açıklama geldi. Yüksek tansiyon olan hastaların yüksek risk altında olduğu belirtildi. Doktor Dubin, yüksek tansiyonun hastanın durumunun kötüye gitmesinde ve hastalığın sonucuyla ilgili kötü bir tahmin yapılmasında önemli bir faktör olabileceğine inandıklarını vurguladı.